Bugün Gulyanın çantasında nime var, şonu çekemiz. Hazır göremiz.
Hiç adam yok.
Nauşnik var, kuliç.
Vazgeçilmez pomadam.
Лично burada çıkmaz ha. Короче, розовый цвет качество бар экен.
Yok.
Что не хватает в женском сумку, bilesen. Tam şo bolan. Yine musor. Bu nime? Yine musor. Nime bu?
Bu hem salfetka.
Bu nime yaman köp salfetka bar eken. Hem yer salfetka.
Kız maşkalaya salfetka gerek.
Hem oturdun restoranlardan salfetka olursan <laughs> Muncha salfetka ne sen?
Hemme zat pul bolan üçin mi?
Bu nime? Ha, isi yaxşı ekan. Bildiğin kolonya. Pasportun bar ekan. Bu nime?
Göz açık kimin zaten.
Darak. Bildiğin sen spalikomdan alı geldin mi buların? <laughs> Darak var. Bu nime?
Bu hem şokolad.
Bu?
<laughs> Meşhur parfümü.
Bu nime? Bu hem gumnoşka mı?
Ava gumnaşka.
Bu munakan gözüne sürtedi demez mi?
Yok, pomada.
Kirpik. Nime üçün şu kızlar yana bu zaten gözüne sürten vakti şunu edip ağzını açadı?
Hem de benim şu soru köp sorasım geldi bilmiyoruz.
Ağzını açadılar ha. Kanı komentariya yazınlar kızlar nime üçün gözünü boyan vakti, e, kaş, nime kirpiğini boyan vakti nime üçün ağzını açadılar?
Genetik. Kirpik.
Sen özün bu mu? Nerede işlesin? Akanı sen işlemişsin zaten sen.
Mamaşımın maş aylığı.
E, seriyozno. Yaman köp salfetkan var. Öy bu nime? Yerim süpürdü. <laughs> Kan, kan mı? Gulyanın çantasında şöyle zvaçkayım yapıştır koyupsan. Kimin çantasını görmem istesenizler komentariya yazınlar. Gidip şunun çantasını göremiz.
Bana hem podpisatsa edinler beçeler.